Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarımız sizler için 16-22 Mayıs 2022 için ilişki durumu aşk açılımı yapıyoruz. Açılımımız geneldir, lütfen bunu unutmayalım. Bakalım oğlaklarımızı ne bekliyor? Güneş ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlar. Evli oğlaklar, uzun süreli ilişkisi olan, evli olmayan oğlaklar, karmaşık durumda, üçlü dörtlü durumlar, kafası karışık olanlar, yalnız olanlar, flört edenler ve ayrı küs olup barışmak isteyenler. Bu durumunuzdur arkadaşlar. 3 desteğiyle bakıyoruz. İkinci deste gidişatta ne olacak? 16-22 Mayıs 2022 Güneş ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlar. Gidişatta ne olacak? Evli olanlar, stabil ilişkide olanlar, karmaşık durum, yalnız flört edenler, ayrı küs olanlar. Üçüncü destem sonucu gösterecek arkadaşlar. Ne elde edeceksiniz oğlaklarımız? Sonuç sizler için 16-22 Mayıs 2022 sonuç. Sonuç evli olanlar, ilişkisi olanlar, karmaşık durum, yalnız olan flört edenler, ayrı olanlar, küs olanlar. Şimdi arkadaşlar destenin dibine bakıyoruz. Burada ne görüyoruz? 6 kupa, tılsım kraliçesi ve 9 değnek. Çocuklar, kadınlar, bu siz kendinizsiniz zaten, toprak grubu. 9 değnek yani bir yük altında hissediyor oğlaklar kendilerini. Yalnız olanlarımız, çocuklarınız ve evin sorumluluğu hepsi sizin üzerinizde. Tılsım kraliçesi zaten biliyorsunuz veya böyle bir kadın var gündeminizde. Erkeklerin boğa, başak, oğlak veya bu eşinizdir. Çocuklar, aile sorumluluğu var burada. Ya da birisi sizin için bir yükü üstlenmek istiyor oğlaklarımız. Eşiniz olur, sevgiliniz olur, her kimse partneriniz olur.
Bir erkek görüyoruz burada. Bu kapıyı, yani bu evde tadilat var. Orayı tamamlamak için sırtına kapıyı yüklemiş. Yardım etmeye çalışıyor oğlaklara. Varsa hayatınızda partnerleriniz ki evli olanlar bu sizin eşinizdir veya oğlunuzdur. Yalnız olanlarımız bu sizin kendi yükünüzdür, taşıyorsunuz. Bazılarınızda geçmişle alakalı, bazılarınızda çocuklarla alakalı ya da naiflikle, saflıkla ilgili bir durum var. Ya da retro dönemi de biliyorsunuz ekslerimiz gündeme geliyor. Ayrı olanlar tekrardan sizin hayatınıza size ağır yük gibi gelen eskiden tanıdığınız birileri tekrar gündeme gelebilir. Erkekler sizler için de geçmişte tanıdığınız bir bayan ama o bayana bir yatırım, bir finans yapmak lazım. Yani finansla bir destek olmak lazım. Çünkü kadın güvenceye çok önem verir veya maddiyat önemlidir kadın için. Kendisini güvende hissetmek istiyor. Onun için bir yük sırtınıza almanız gerekebilir. Peki evli olan oğlaklarımız, durum nedir sizde? Ay. Kupa şövalyesi var. Güzel bir enerjidir. Yolculuğunuz olabilir. Teklif alabilirsiniz. Yani teklif derken eşinizden <laughs> değil. Yani evinizde bir işle ilgili, bir yolculukla ilgili tabii ki eşinizden de alabilirsiniz ama bu genç çocuklarınız varsa onlarla ilgili de bir durum olur. Sizi kalben çok mutlu eden bir yolculuğunuz olabilir. Ya da yemek teklifi veya ne bileyim işte bir yere gitmek. Güzel bir enerji var aslında. Her şey normal olması gerektiği gibi herkes birbirine sevgiyle, duyguyla, anlayışla yanaşıyor. Sorumluluk görmüyoruz burada ama en azından güzel bir pozitif enerji var. Kupa şövalyesi her zaman yumuşaklık, anlayış, sevgi gösterir. Yani romantik durumunuz, yeni evlenenler romantik durumunuz devam ediyor hala. Balayınız <laughs> devam ediyor diyebiliriz. Ya da böyle sizi kalben mutlu edecek bir yolculuğunuz olabilir, bir misafirliğiniz olabilir. Sevdiğiniz birisi size misafir gelebilir, siz gidebilirsiniz bir yere. Ya da dediğim gibi beraber bir yolculuğunuz da olabilir. Gidişatta ne oluyor? Altı kılıç aslında güzel enerjidir burada da. İki insanı görüyoruz. El ele vermişler, oturuyorlar, sohbet ediyorlar, göz göze bakıyorlar. Yani bu ne demektir? Kadın, bakın burada ikisi oturmuş piyano çalıyor. Yani kadın yönlendiriyor erkeği ama güzel bir şekilde, bu negatif anlamda yönlendirmek değil. Kadının istediği her şeye erkek tamam diyor, gözünün içine bakıyor, elini tutuyor. Kadın melodi, yani o notaları çalıyor, erkek de ona eşlik ediyor. Yani aynı düzeyde, aynı frekansta iki insan var. El ele tutuşmuş, göz göze bakıyorlar. Burada da yolculuk olabilir. Altı kılıç sonuçta bir yolculuktur klasik tarotta.
Bu teklifle ilgili bu ya çocuğunuzdur ya da bir misafirliktir ya da bir yere gidiştir. Bununla ilgili ikisi konuşuyorlar, anlaşıyorlar gibi. Ama buraya dikkat etmeniz lazım. Sevgili oğlaklar, 7 kılıç geldi sonuç olarak. Burada sarhoş ressam var. Gideceğiniz yerlere dikkat edin. Çocuklar size bir teklifle, bir şeyle gelirlerse iyice araştırın. Eşinizle anlaşmanız güzeldir ama sonuç olarak burada sarhoş bir ressam görüyoruz. Sarhoş ressam nedir? Aklına geleni çiziyor. Ama gerçeklerle hiçbir ilgisi yok. Şimdi karmaşık durum olanlar siz buraya bakın. Burada hiçbir sıkıntısı olmayan insanlardır. Bu 7 kılıç evet kandırmaca, yalan dolan bir takım durumlar var ama dediğim gibi sıkıntısı olan arkadaşlar buraya baksınlar. Buraya tertemiz, hiç kimsenin karışmadığı, dümdüz temiz bir evliliği olan insanlar için geçerlidir burası. Bu taktikleri uygulamak olabilir. Kadın erkeğe bir şeyler yaptırmak istiyordur örneğin. Onun için aklını, zekasını kullanabilir. Çünkü burada kadını daha çok görüyoruz. Erkekler de işte dediğim gibi kadının çizdiği resme uygun olarak hareket etmeye çalışıyorlar. Evet, sonuç olarak güzel bir sonuç değil ama sonuçta hani taktikse iyidir, güzeldir ama yine de işin içinde temiz olmayan bir takım durumlar var. Bunu ya siz yapıyorsunuz ya karşınızdaki insan yapıyor ya da çocuklarla ilgili bilmediğiniz ve sizin gözünüzün boyadığı bir şey var veya bu yolculukla ilgili, bu teklifle ilgili sizin bilmediğiniz bir durum var. Onu çok iyi araştırmanız lazım. Peki bakalım stabil ilişkisi olan, evli olmayan oğlaklar. Tılsım prensi var. Burada küçük küçük yazışmalar, konuşmalar, haberleşmeler. Burada da bir teklif görüyoruz. Bu yeni bir başlangıçtır. İlişkinizde bir şey için bir başvuru olabilir bu. Örneğin evlenmek istiyorsunuz, başvurudur bu. Veya elinize küçük bir evrak geçiyor veya finans durumları gündeme geliyor ya da bu minnacık bir tekliftir. Karşınızdaki insansa bu arkadaşlar sizden yaşça küçük insan olabilir bu. Ve daha bu insan yetişmemiş, gelişmemiş, yani belirli bir yaşa, seviyeye gelmemiş bir insandır. Çünkü daha bu prens, yani prens, şövalye bile değil. Yani kralı geçin, şövalye bile değil bu insan, bildiğiniz prens, çocuk gibi bir insan. Evet, daha yeni yeni öğrenmeye başlıyor bir şeyleri ya da siz daha yeni yeni öğrenmeye başlıyorsunuz bir şeyleri. Onun için burada çok büyük bir gidişata buraya bakacağız ama hani böyle güçlü bir enerji yok şimdilik durumunuzda. Sadece küçük küçük yazışmalar, haberleşmeler, teklifler, görüşmeler, böyle durum. Gidişatta ne oluyor? Gidişatta burada biraz birisi birisine küsüyor gibi. Nedense.
Sonuca bakacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar görüştüğünüz insanın hayatında başka birisi var mı diye merak edebilirsiniz. Üzülebilirsiniz. Veya aranızda bu teklifle ilgili veya bu başlangıçla ilgili sizi çok da tatmin etmeyen, mutlu etmeyen bir takım durumlar olabilir. Bazılarınız bu geçmişte yaşadığınız bir takım travmatik durumdu. Siz hala bunu çocukluğunuzdan gelen bir durumdur. Hala içinizde taşıyorsunuz. Daha o küslüğü, o incikliği bırakmadınız. Evet, görüşleriniz var, buluşmalarınız var ama içinizde bu küslük duruyor. Bazılarınız için kafes arkasında kalmış başka bir bayan var. O sizin buluşmalarınızı, görüşmelerinizi görüyor ve içleniyor. Bazılarınız için sizsiniz bu dışarıda. Bu insanın, yani erkek de olsanız bayan da olsanız başkasıyla görüştüğünü görüyorsunuz ve bu sizde travma yaratıyor, küsüyorsunuz. Onun dışında bu ne olabilir? Korkularınız, endişeleriniz, acaba olacak mı? Acaba bu kafesin arkasından çıkabilecek miyiz? Acaba biz mutlu çift olabilecek miyiz? Acaba uzun bir yolculuğumuz olacak mı? Böyle bir durumunuz da olabilir gidişatta. Yani bu endişedir, korkudur, şüphelerdir. Bunu daha çok kafamızda yaratırız. Çünkü 9 kılıç her zaman kılıçlar mental kartlardır. Gerçekle pek alakası yoktur. Daha çok kendi kendimizde yaratırız. Düşüncelerimizle yaratırız bunu. Ya da dediğim gibi çocukluktan gelen güvensizlik travması var sizde. Ve onun için acaba beni aldatır mı, yarı yolda bırakır mı? Veya söylediğim gibi bu ilişkide başka birisi var. O da öyle küs küs oradan uzaktan durup bakıyor. Şimdi sizin karmaşık durumunuz varsa siz de burayı seyredin. Sonuç olarak ne elde ediyorsunuz? Azize. Azize gizemli bir durumdur arkadaşlar. Olayı çözemiyorsunuz ama çok analitik bir kadın görüyoruz burada. Yani bir durum görüyoruz daha doğrusu. Araştırıyor, inceliyor, öğrenmeye çalışıyor. Acaba neler oluyor? Belki sizin elinize bir bilgi geçiyor. Bir yerden bir şey duyuyorsunuz. Bu gidişattaki durum sizi kuşkulandırmaya başlıyor, şüpheye itiyor ve başlıyorsunuz siz araştırmaya. Burada bir sessizlik olabilir, sakinlik olabilir, gizemli bir durum olabilir ve araştırmalar daha çok kadın tarafından başlıyor. Tarotlar seyredebilirsiniz, açılımlar seyredebilirsiniz veya böyle bir insanlarla bir görüşmeleriniz olabilir, özel açılımlar yaptırabilirsiniz. Onun dışında gizemli bir durum var. Burada gizli, sessiz, gizli bir durum var. Kadın taraftan, erkek taraftan bunu söyleyemeyeceğim. Belki de yaşça sizden çok büyük bir bayandır. Bu partnerinizin annesidir veya ayrılmış eşidir. Her kimse burada çok sessiz sessiz bir şeyleri araştıran, incelemeye çalışan, öğrenmeye çalışan bir kadın var veya sessiz, sakin, gizemli bir durum var sizin sonucunuzda.
Şimdi karmaşık durum. Burada kendisine ait olmayan bir şeyi elde etmeye çalışan bir erkek görüyoruz arkadaşlar. Ona ait olmayan nedir? Her şey. Kadın ona ait değildir. İlişki ona ait değildir. Veya kadının belirli bir düzeyi var, düzeni var, finansı var, her nedirse. Erkek burada biraz düzgün davranmıyor. Yani biraz değil de hiç düzgün davranmıyor <laughs> çünkü. Ya bir şeyler saklıyor burada, bakın suya bir şey gömülüyor ya da oradan çıkarılıyor. Gömülüyorsa bu bir şey saklıyordu. Yine de ona ait değildir. O bir şeyi orada saklamaya çalışıyor. Çıkarıyorsa, buluyorsa o buluş da, o hazine de onun değildir. Yani birileri bir zamanlar kaybetmiş. Şimdi o balık yakalamaya çıkarken öyle bir eline bir hazine geçmiş. Yani ona ait olmayan bir şey, daha çok finans görüyoruz burada. Evet, biraz belki faydalanmaya çalışabilir bu insan. Herkesin durumundan, kadınların, ondan sonra çevresindeki insanların, ama kendi menfaati için daha çok faydalanmaya çalışır. Erkeklerimiz, bu siz kendiniz olabilirsiniz. Dediğim gibi ani buluş elinize geçebilir. Beklenmedik bir şekilde. Birisi karşınıza çıkabilir. Bu insan evet hayatımın hazinesi diyebilirsiniz. Bunu ya çevreden saklayabilirsiniz ya da aniden elinize geçer, karşınıza geçer böyle bir insan, böyle bir durum. Ama daha çok dediğim gibi finans görüyoruz burada. Zaten adı üstünde karmaşık ilişki. Şimdi erkekler, bu sizin bu kadınlar için söylediğim, burada kendi üstün çevirin kendi tarafınıza. Şimdi gidişatta ne oluyor? Kılıç ası geldi arkadaşlar. Bu bir kanlı savaş. <laughs> Bir netlik, burada bir netlik isteyecek bir isim. Daha çok kadın gibi görüyoruz çünkü elini daha önce yılan defalarca sokmuş sokmuş, ısırmış, artık canım yansa da bu yılan beni gidip gelip soksa da, bakın yılanın kaç tane ısırığı var bu elin üzerinde. Defalarca defalarca aynı şeyi yaşamış insan. Şimdi artık kılıcın üstündeki kana bakın ve bu çiçeği kesip atıyor. Yani diyor ki bana böyle ilişki, bana böyle aşk lazım değil. Canımı yakmaktan başka bir işe yaramadı bu iş benim. Hep böyle zehirli zehirli bir durum, bir ortam, bir ilişki içerisindeyim. Sürekli beklenmedik bir durumlarla karşılaşıyorum. Ben artık netlik istiyorum. Ya kesip atıyorlar bir şeyi ya da bir net cevap istiyorlar. Bunu siz de yapabilirsiniz. Bunu karşınızdaki insan da yapabilir. Sonuç olarak erkekler kendilerini tamamen işe verecekler. Yani uğraşları hep böyle bir finans, para kazanmak, bir iş üzerinde çalışmak olacak. Kadınlar sizler için böyle bir insan bu netlikten sonra size yardım edebilir veya bu ilişkiyi tamir etmeye başlayabilir.
Ama burada ortada bir netlik olacak gidişatta, bir birazcık da olsa can sıkıcı bir konuşma olacak. O konuşmadan sonra yani siz ya kesip atacaksınız, erkek tamamen işe verecek kendisini, ya da sizin bu sert konuşmanızdan sonra erkek sorumluluk alacak ve sizler için bir şeyler yapmaya çalışacak. İlişki için bir şey yapmaya çalışacak. Ve burada görüyorsunuz ki hiç kupa görmüyoruz. Burada tılsım, burada tılsım, burada kılıç. Yani daha çok finans, daha çok güvence, daha çok yatırım, daha çok bir şeyler elde etmeye çalışmak. Bunu daha çok erkekler için görüyoruz. Kadınlar da iki erkek arasında kalmış olabilirsiniz. Birisine bir şey lazım. Diğeri çalışıyor, sizin için bir şey yapıyor. Zaten karmaşık ilişki ama burada kadın görmüyoruz. Gördüğünüz gibi her yerde erkekler var. Sadece burada eli böyle yılanlı bir kadın var. Onun da artık canı o kadar yanmış ki ama zar zor da olsa o kılıcı elinde tutmaya çalışıyor. Böyle bir karmaşık durumunuz var. Bir şeyleri kesip atıyorsunuz, istemiyorsunuz. Belki de erkek de dediğim gibi kendisini işe güce veriyor veya bir şeyleri tamir etmeye çalışabilir. Bazılarınızda bu beklenmedik bir şekilde elinize bir şey geçmiş, bir haber, bir şey duydunuz, bir şey gördünüz bir yerde. Bu illa para, finans, hazine değil. Yani beklenmedik bir şekilde bir şey duydunuz. Bir karşınızdaki insanla ilgili veya hayatınızdaki insanla ilgili ve bu buluştan sonra ama bu iyi bir şeydi sizin için. Hani sevinmiştiniz onu bulurken. Ama şimdi gidişatta ne oluyor? Dediğim gibi az önce saydığım olaylar, net bir konuşma ya da bir şey kesip atmak. Ondan sonra ya birisi tamir edecek bu ilişkiyi, daha çok erkek, ya da erkek tamamen kendisini işe güce, finansa verecek. Peki yalnız olanlar, flört edenler, sizde durum nedir? Size tılsım şövalyesi geldi arkadaşlar. Toprak grubundan boğa, başak, oğlak olabilir ya da genç bir enerjidir bu. Ama çok yavaş, ağır hareket eden bir insan var burada. Yok tamamen yalnızım, flörtüm falan yok diyorsanız da bu sizin kendi finans durumunuzdur. İşle ilgili yolculuktur. Hep aynı rutin, çünkü ağır ağır hareket eden bir enerji var burada. Erkekler, bu siz kendinizsiniz. Her ne kadar belirli bir yaşa gelmiş olsanız da 40'lı yaşlarda falan burada bir genç bir enerji var. Böyle 25'li 30'lu yaşların enerjisi var. Belki arkadaşınızdır, belki de çalıştığınız yerde birileridir. Onun etkisi var gündemde. Toprak grubundan boğa, başak, oğlaktır. Bu insan çok yavaş, çok ağır hareket eden, hiç acele etmeyen ya da finansla ilgili bir durumunuz var, yolculuğunuz. Ama biz finans iş bakmadığımız için, burası romantik açılım olduğu için kadınlar hayatınıza böyle bir erkek gelebilir. Evet, stabildir, güvenebilirsiniz ama yavaş hareket ediyor bu insan. Acelesi yok bu insanın. Güven verir ama dediğim gibi hız yok bu insanda. Gidişatta ne oluyor?
Şimdi burada 4 kupa görüyoruz. Erkek kadını bir şeye ikna etmeye çalışıyor. Kadının yüzünde maske var, erkekte yok. Yani erkek bu ilişkiyi toparlamaya, düzeltmeye, sizi bir şeye ikna etmeye, yani sizinle tanışmaya çalışıyor diyelim. Erkekler bu da sizsiniz ama kadının kucağında kedi var. Yani kadın çok özgür ruhlu bir kadındır. Bağlanmak istemiyor kimseye. Şimdilik denemeye çalışıyor, tanımaya çalışıyor, flört ediyor ama her an kadın bu ilişkiden kaçıp gidebilir. Gidişatta ne oluyor? Zaten de gidiyor. <laughs> Zaten de gidiyor. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, kule. Kule nedir? Yani çok büyük arkanadır. Tüm açılımda gelen en güçlü arkanadır. Bu bir yıkımdır. Bu bir şok olaydır. Bu bir beklenmedik durumdur. Aniden yani belki bu insanın yavaş hareket etmesi sizi kızdırabilir. Ama siz kendiniz de çok böyle sağlam durmuyorsunuz. Siz de her zaman kaçmaya hazırsınız kızlarımız. Erkekler, bu kadın bir anda kaybolabilir ortalıktan. Siz buna üzülebilirsiniz. Veya beklenmedik bir şekilde bu şok olay nereden çıktı, niye yaşandı? Böyle bir durumunuz var arkadaşlar. Tamamen yalnız olanlar, gündeminiz tamamen değişiyor. Yani hiçbir flörtü falan olmayanlar. Eksleriniz geri gelirse bir şey alınmayacak arkadaşlar. Bu geri dönüp gidecek yine de veya aranızda o kadar büyük tartışma olacak ki kökten her şey değişecek. Yani kökten, yani hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Flörtlerle bir şey alındığını görmüyorum bir hafta içerisinde. Eksleriniz gelirse söylediğim gibi yine de tartışmalar, kavgalar, gürültü, patırtı, ayrılıklar olabilir. Onun dışında yalnızlığınız da bitebilir. Yani yalnızlığınız bitebilir. Tamamen yalnızsınızsa, hiç kimse yoksa flört falan, hep gelip boş boş konuşup gidiyorlar insanlar. Hep ağırdan alıyorlar. Hiç kıpırdamıyorlar yerlerine. Siz de hiç kimseyi hayatınıza bırakmıyorsunuz. Kökten bir değişim olabilir sizde. Peki ayrı olanlar, küs olanlar, barışmak isteyenler, burada almış başını gitmiş bir arkadaş görüyoruz. Evet, bir yolculuk, bir uzaklaşma enerjisi var burada. Erkek üzünü dönmüş, gitmiş uzak uzak yerlere. Peki, kadınla beklemede. Peki gidişatta ne oluyor? Gidişatta bu insanla ilgili bir şey duyabilirsiniz. Ya bu insan geri gelir, size bir hediye ile gelir ama onun arkasında bir kadın daha var. Bu kadınlardan, iki kadından birisi sizsiniz arkadaşlar. Ya size geliyor bu insan, şimdi sonuç önemlidir. Bu insan hediyeyle size geliyor ve arkasında bir kadın daha var. Ya da onun başka bir ilişkisi var, saklıyor ve o ilişkiyi nasıl desem, o ilişkiyi bilen başka birileri var ve bu erkeği görüyor ve şaşırıyor. Örneğin diyelim ki insan evlidir ve bu kadın, arkadaki kadın onun eşini tanıyor. Ve aniden görüyor ki erkek başkasına ilgi gösteriyor. Ve şaşırıyor kadın. Yani beklemiyordu böyle bir şey. Sonuçta bu insanın eşini tanıyor. Burada başka kadına hediyeyle, ilgiyle gelmesi bu kadını şaşırtıyor. Yani böyle bir durum da olabilir. Ya da arkadaki sizsiniz. Örneğin sizin partnerinizdir bu. Başkasına ilgi gösteriyor ve siz bunu öğreniyor. Partnerinizdeyken ayrıldığınız insandır. Hayatında başka bir kadın var ve sık sık görüştükleri veya sürekli yanında olan bir insandır. Siz bunu öğreniyorsunuz, duyuyorsunuz ve çok şaşırıyorsunuz. Gidişata bakacağız. Şimdi bakalım kadınlardan hangisi sizsiniz? Ay, gidişat değil de sonuca bakacağız. Şimdi arkadaşlar bu insan sizin hayatınıza gelebilir. Geri dönebilir. Burada kupa şövalyesi var. Kupa şövalyesi güzel enerjidir. Burada evli olanlardaki gibi ama burada biraz farklı bir enerji var. Neden diyeceksiniz? Çünkü burada bir şelale var. Şelale, sular akıyor. İnsan bu nasıl desem, güçlü akan sudan, şelaleden bu kadını kurtarmaya çalışıyor. Yani burada emosyonel güçlü iniş çıkışlar var. Çok güçlü. Yani bu gerginlik olabilir. Bu sizin emosyonlarınızın inişi çıkışı. Evet, bir yolculuğunuz olabilir ama bu yolculuk hani sizi çok mutlu edebilecek bir yolculuktan başka daha çok sizi böyle heyecanlandıracak ama bu heyecan uzun süreli bir heyecan değil. Örneğin diyelim ki insan döndü geldi. Siz şaşırdınız, bir hediyeyle geldi veya sizin gönlünüzü almaya geldi. Siz şaşkın şaşkın beklemiyordunuz, geldi insan. Bu sizde bir heyecan yaratacak. Siz bu heyecanla ne yapacağınızı bilmeyeceksiniz. Görüşsem mi, görüşmesem mi? Görüştükten sonra ne olacak? Benim elimde ne kalacak? Burada sadece kupa var. Yani başka bu insan bir şeyle gelmiyor. Bir güvenceyle gelmiyor. Siz burada güvence istiyorsunuz. Burada güvence yok. Burada insan sadece kupayla geliyor. Onun için sizin böyle bir iniş çıkışlarınız olacak. Erkekler sizin de siz gidip böyle bir kadına geri dönüp yardım etmek için ne bileyim işte ona bir destekte bulunmak, ama bu maddi destek değil. Sadece işte evet sen emosyonel bir zor halin var. Ben seni bu zor durumdan, emosyonel ruhtan çıkarayım. Hani bir gezelim, tozalım, bir eğlenelim. Bir havan değişsin. Böyle hani bir tur atıp gelelim. Böyle bir durum var burada. Yani barışma var mı? Evet, barışma olabilir. Büyük bir ihtimal. Ama dediğim gibi bu temelli bir barışma değil. Bu sadece yazışma, konuşma, haberleşme de olabilir. Bu da sizi heyecanlandırabilir.
Onun dışında kimileriniz evet gerçekten buluşabilirsiniz ama dediğim gibi şimdi zaten bir haftalık açılım ama burada şimdilik bir güvence görmüyoruz. Genel olarak açılıma baktığımızda hepsi küçük küçük enerjiler, şövalyeler, prensler. Burada bir tane kral görmedik. Yani böyle kayda değer bir kral görmedik burada. Hiç kraliçe de çıkmadı. Bir tek burada çıktı kraliçe. Yani böyle çok zayıf enerjiler var. İki tane büyük arkana var. Azize, çok sessiz, gizemli, sus pus bir enerji. İkincisi şok bir durum, olay. Şimdi sıralamaya baktığımızda teklifler var. Bir şey elde etmeye çalışmak var. Biraz yavaştan almak var. Olmadı mı aldım başımı gittim durumları var. Onun dışında bir şey için anlaşarak anlaşmaya çalışmak. Ama bu anlaşma ikinci sırada anlaşma bir takım bir kafa karışıklığı yaratabilir. Çünkü burada 7 kılıç var. Burada da küsmüş bir insan var. Ve bu bir netlik isteyecek bu durum. Biraz da can sıkıcı konuşmalar olabilir. Bu herkes için geçerlidir. Burada da birisi bir şeyi birisini bir şeye ikna etmeye çalışırken bunu birileri görebilir, duyabilir. Bu bazılarınız daha çok flört edenler arasında bu böyle bir yıkıma sebep olabilir, getirebilir. Sonra üçüncü sıraya baktığımızda yalan dolan, gizemli bir takım durumlar ve bu işi ustaca yürütmeye çalışan birileri, her kimse, burada bir yıkım gelecek. Ondan sonra da ya erkek başka bir kadınla yüzünü dönüp gidiyor ya kadın artık onu bu emosyonel ruh halinden çıkarmaya yani çıkaracak birileri karşısına çıkıyor, onunla gidiyor. Şimdi bu dediğim gibi bir yolculuk da olabilir. Bu yıkımdan sonra bir tek başınıza da gidebilirsiniz bir yere. Ama burada iki insan görüyoruz. Çift var burada. Bir erkek bir bayan var. Açılım böyle bitiyor yani sonucu olarak bir birleşiyorsunuz. Ayrılma, dağılma değil bu. Birleşme var, barışma var, görüşme var ama bir güvence, bir stabillik. Yani burada aile kartları yok, burada figürler yok, burada güvence verecek kartlar yok, burada değnekler yok. Burada hepsi böyle tılsım, prensi, şövalye, bilmem kılıç ası falan, böyle küçük küçük enerjiler ve çok büyük ani şok, beklenmedik bir kule kartımız var. Ama siz yine de sonu olan 3 karta odaklanın. Her ne olursa olsun bir tartışma falan filan, bir anlaşılmamazlık. Erkekler gelip kadınların gönlünü alacaklar bir hediyeyle ve barış var burada. Yani kim küsse, ayrılsa, bilmem ne yapsa sonuç olarak birileri gelecekler. Sizin gönlünüzü almaya çalışacaklar. Evet, bir zikzaklar yaşayabilirsiniz duygusal olarak ama yine de sanırım barışıyorsunuz ve yolunuza devam ediyorsunuz sevgili oğlaklar. En azından konuşmalar var, haberleşmeler, yazışmalar.
İsteyenler için buluşmalarda olabilir. Ya da yolculuk. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Şimdi ben 20-30 değil de yani Mayıs'ın son haftasına bir ilişki durumu açılımı yapacağım. Siz ikisi arasında bir seçim yapın. Orada 9 kartla bakacağız. Düşünce, duygu, hareketler ve partnerin ve gidişat, sonuç. Açılımı bu şekil mi, bu formatta mı yoksa diğer formatta mı devam edelim? Bununla ilgili yorumlar yazarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, lütfen kanalımızı paylaşın, abone olun, yorumlar yazın, destek lazım. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.